Amcanın üzerinde pijama var.
Evet.
Babanın üstünde bir şey yok. Altında siyah yeşil renkli alt eşofman var.
Alt eşortman. Yani o eşortmanla da yatabilir.
Olabilir. Yatmaya onu giymiş olabilir de havaların da hafif soğuduğunu düşünürsek Hatay bir de daha doğrusu annemin oturduğu ev bayağı serin oluyordu. Evet, Yazın bile çok eserdi orası.
Üstünde bir şey yok mu?
Amcanın altı alt alt üst var. Sarı renkli alt pijama, gri mavi, kırmızı siyah çizgili yakalı tişört.
Evet.
Babanızın üzerinde siyah yeşil renkli alt eşofman var sadece.
Üst yok, üst çıplak.
Üst yok.
Yani buna göre.
Ee, yine Mehmet'in üzerinde... Diğerini almamışlar, bunu almışlar.
O zaman üstünü soydu orada. Gerçekten soymuş olabilir.
<laughs>
İzmiz kaldıysa. Çünkü bakın e, bunu da çok merak ediyorum Müge Hanım. O e, e, hastaneye gittiğinde bir rapor veriliyor. Ayakta müdahale edilecek kesikler var Emel'de. Kesikler. Çoğunluk yani. Tek bir hani ne bileyim ben e, domates keserken parmağını kesmemiş. Ayakta müdahale edibile, edilebilecek kesikler var. Eğer onun kanı babam müdahale Emel'in kendisinde var.
Nasıl Emel'de?
Ve bununla ilgili de o güne rapor var.
Nerelerinde var o kesikler? O, onu, onu bir bilebilsek.
Bilmiyorum, onu ben görmedim. Onu ben istedim.
O raporlarda yazıyor.
Raporlarda geçiyor da ayakta müdahale edilecek. Ayakta müdahale edilecek.
Tamam, çok ağır hasar niteliğinde olmayan, hani yaşamsal bir risk oluşturmayan daha yüzeysel kesilerden bahsediliyor
Aynen, aynen. Ama kesikler çoğunluktan bahsediyor. Aynen. Evet, evet. Eğer babam da orada bazı...
Hastaneye yatmaya gerek görülmeden.
demek ki.
Ha,
Evet, evet.
Evet.
yani evet, çok büyük bir müdahale, yatışa, ilaca, dikişe mikişe gerek
Evet.
Gerek olmayan daha yüzeysel kesilerden bahsediyorsun.
edilmeyen ama kesiklerin olduğu bir şey. Aynen. Yani belki de bıçak varken belki o bıçağı kullanırken kendini de kesti veya babam.
Peki Emel Hanım bunu nasıl izah ediyor? O kesikleri?
Bilmiyorum ki nasıl izah ediyor. Ben bu konuda dedim ki, şimdi ben bu dosyaya erişemedim. Niye erişemedim? Adli vakka olduğu için. Bunu sadece avukatım, bunu da söyledim. Bakın dedim, bunu lütfen alın. Bu önemli bir bilgi.
Evet.
Nerelerinde ne kadar kesik varmış ben bilmiyorum.
Evet.
Mesela başka bir iddia, bu, bu iddia ama bunun ne kadar, onu da lütfen rica ediyorum eğer dinliyorsa, bir hemşire ondan tırnak örneği alınacak. Tırnak örneği alırken kadın tırnaklarını yiyor.
Alınmış alınmış. He.
Tırnaklarını yiyor kadın orada hastanede. Buna şahit olan hemşire de lütfen biz, bir zahmet eğer ismini söylemeden de bağlansın.
Bu da çok ilginç ama.
İnanın tırnaklarını yemeye başlamış.
Önemli.
Niye tırnaklarını yedin demişler. Heyecandan yedim demiş. Ben, ben tırnak yiyen bir insanım. Tırnak yiyen insan her zaman yer. Ama heyecanla meyecanla yemez böyle bir şey.
Evet bizim Münir şey yok yok.
Bu enteresan.
Alime yemişti tırnaklarını, evet.
Evet.
Hı hı. Ee, kesik şey nerede? Ben onu göremedim. Kesik raporu. Emel Hanım'ın üzerinde kesik olduğuna dair. Nerelerinde kesik varmış? Siz denk geldiniz mi?
Ya Emel Hanım'ın vücut muayenesini gösteren rapor.
Ben okuduğumda gelmedi bana. Yani ben görmedim. Buyurun siz devam edin. Siz bizimkilere bakmayın. Onlar da başka cinayetle şey yapıyorlar.
Yani onu ben e, gelip de bunların açıklamasını yapsın yani. Kendisi bizzat konuşsun lütfen. Böyle iki dakika röportaj verip de ben böyleydi işte böyle oldu. Yok böyle olma, olamaz yani. Sen annemin uyuduğunu iddia edemezsin. E, işte Hüseyin Şen'le Mehmet Şen birbirine zarar verdiğini iddia edemezsin.
Onu ispat edin.
İddia edebilirsin ama bunun da altını, altını doldurman lazım.
Onu kabul etmiyor ama. Onu kabul etmiyor o da. İkisi birbirine yapmış olamaz diyor. Öyle bir şey yok diyor. Onu kabul etmiyor. Yani bizi
O ifadesinde
İlk, ilk, ilk,
gördü de.
onu söylüyor.
He?
ilk başta annemizin beş saat uyuduğunu söylüyordu. Biz de onu kanıt, e, belgeleyebileceğimizi söyledikten sonra ifadeyi değiştirdi.
Evet. Evet.
Şimdi de kalktı anneniz dedi, beni uyandırdı, su almaya gittim dedi.
Evet. Bir de kan, ben kanı görmedim diyor. E, yani ben kan görmedim orada diyor. E, hatta şöyle düşündüm diyor. Belki burnu mu kanadı, ceketi niye kan içinde? E, diyor ki e, e, bu seneden diyor, siz diyor o zaman diyor üstüne ayak izi niye yok diyor. E kana basmadım ki ben. E sen ama kanın üstünden yürümek zorundasın. Sizin o gün kağıtları yere dizdiğinizde de şu şeriti düşünün mesela. Bu kapının girişi. Sen buradan, burası kan gölü işte, şu şerit kan gölü. Sen bunun üstünden yürüyeceksin. E sen diyorsun ki ben bunu görmedim. E gördüm basmadım. E daha önce de diyorsun ki ben Hüseyin Şen'in kanlar içinde yattığını fark etmedim.
Kalp krizi geçirdiğini fark ettim.
Ceket nerede duruyor?
Ceket nerede duruyor? Müge Hanım zaten girerken gerçekten görmesi mümkün değildi. Kanı görebilirdi. Girerken görmesi mümkün değil. Çünkü böyle gidiyor direkt mutfak bu tarafta ya, göremez. Ama mutfaktan çıkıyor ya su alırken. İlk görmesi gereken o insanlardı. Direkt gözüne çarpar. Yani mümkün değil. Eğer gözüm kapalı yürümüyorsam gözüm yani gördüğüm nokta o.
Vallahi hanımefendi şimdi biz bir kalp, Ganimeciğim biz bir kalp krizinden falan bahsetmiyoruz. Biz tansiyonu yükseldi de yere düştü, kafasını çarptı, öldü.
Evet.
Aa yere düşerken sesini duymadığından bahsetmiyoruz. Biz başka bir şeyden bahsediyoruz.
Aynen. Siz biliyorsunuz neden bahsedildiğini.
Yani heh, yani gördüm, görmek istemezdim.
Siz gördünüz o fotoğrafları, o yaralanmayı gördünüz. Aynen.
Görmek, görmek istemezdim o fotoğrafları.
O parmak kesiği gibi değil hocam, siz de görmüşsünüz muhtemelen.
Yani uzun süreçli, karşılıklı bir mücadelenin yaşandığı e, ve çok ağır kişilere hasar veren, e, hayat, yaşamsal olarak e, hani hasar veren ve o kişilerin de dolayısıyla çok ciddi ses çıkardığı, o mücadele sırasında çok e, fazla bir gürültünün ortaya çıktığı bir e, durumdan söz ediyoruz.
Evet.
Burada aynı ev içinde olan birinin uyanmaması diye bir şey söz konusu değil. Şayet onu biri bilinçli olarak uyutmadı.
Uyutmamış, çıkmadı kanında.
Heh, uyutsaydı o zaman zaten ifadesi farklı olacaktı Emel Hanım'ın.
Evet.
Ama böyle bir ifadesi yok zaten.
Ya benim uykum ağır diyor.
Bu
Ben çok ağır ama Fatma ablaya uyanırım diyor.
Fatma abla seslenince uyanırım hemen diyor. Normalde uykum çok
Sana
Şimdi o
ağırdır diyor.
bir şey söyleyeyim mi?
gürültüye muhtemelen Fatma Hanım da uyanmıştır.
Senin annen de duymuş. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Annen de duymuştur sesleri.
Tabii.
Anne mümkün değil ya. Annem bilir.
Ve annen ne kadar hasta olursa olsun o seslere tepki vermiştir.
Tabii.
Verdi. Evet verir.
Yani annen de uyanmıştır.
Ve bir
Mümkün değil.
Uyanmaması da...
huzursuzlukla tepki vermiştir. Ha, huzursuzluğunu dile getiremez.
Müge Hanım, annem o gün normal değildi. Biz olay günü oradaydık. Hatta ilk önce de bu kardeşim gitti oraya Almanya'dan. Gelenler arasında ilk başta kardeşime mutlaka derdi. Oğlum bugün buraya ambulans geldi. Onları söyleyemeyecek kadar beyin gidik değildi. Ertesi gün sorsanız belki hatırlamayabilirdi. Ama olay günü birkaç saat akşam sekiz gibi kardeşim oraya ilk uçanlardan biri. Biz hepimiz aynı zamanda uçak bileti bulamadık. Ara ara uçtuk. İki saat sonra da bizim uçağımız indi. İlk gelen kardeşimdi. Ona söylerdi, oğlum bak babanız bu durumda. Babanı bana sordu. Anne dedim babam midesini zehirlemiş. Hadi beni hastaneye götürün. Yok dedim olmaz, korona var. Bizi almıyorlar, biz de göremiyoruz. Derdi bugün ambulans buraya geldi. Kadın hiçbir şey. Annem o gün annem değildi. Eğer anneme bir şey vermeseydi ne o kadın o kadar saat... E,
Valla ben e, şöyle söyleyeyim. Emel Hanım için de zor olduğunu düşünüyorum. Her ne olursa olsun, düşmanın dahi olsa e, o insanları bu şekilde görmek, o evde bu şekilde kalmak, e, böyle bir hani yaşam mücadelesinin içine girmek falan yani kolay değil. İnsan hep düşünür yani ya bana da olsaydı, ben de olsaydım falan diye. O yüzden ben e, yani Ganime Hanım'ın...
Müge Hanım, ben o kadının hiç üzüldüğüne inanmıyorum. Bakın şu gördüğüm reportaj, bakın ben normal değilim artık.
He?
Ben gerçekten kafayı yedim artık. Ben kiminle nasıl konuştuğumu bilmiyorum. Dün eşime de söyledim. Bak dedim hakkımda dav hakkım yani davamda haklıyım ama kendimi kontrol edemem hocam.
Yok size bir şey söyleyeceğim yani zaten zaten bazı şeyleri arkadaşlar yukarıdan da müdahale ediyorlar.
İnsanların kalbini kırıyorum.
Hayır, o sizin o ilacı onun çantasında bulmanız konusunda onun onun herhalde doğru olmadığını mı söylüyor? İşte zaten bu böyle olmaz ki kulaktan kulağa. Hayır benim çantamdan çıkmadı denir. Ben de bunu anlamıyorum.
Ha, kendini insan niye savunmaz ki?
Şimdi senin çantandan böyle bir ilaç çıktı. Ben de derim ki hayır kardeşim benim çantamdan böyle bir ilaç çıkmadı. Şimdi bu böyle kulaktan kulağa onu mu dedin bunu mu dedin yok davası. Yani bunlar şey işler, fuzuli işler. Yani beş yaş işi yani hiç sevmem öyle şeyi. Şimdi bakın Emel Hanım dış pimapen kapı açıktı diyor ama o kapı açık duramıyormuş ve kendiliğinden kapanıyormuş. Arkadaşlarımız onunla ilgili video çekmişler. Hazır mı? Bakın bu kapı kilitlenmeden, evet. Yani o kapı da açık duramıyormuş. Bu şekilde kapanıyormuş. Yani kim bildi? Şimdi o eve gelen aslında bir tane bakıcı yok. İki tane bakıcı var. Ee, ve o iki bakıcının da bence hayatı önemli.
Bak çok açık söyleyeyim. Yani kiminle görüşüyorlar? Çevrelerinde paraya ihtiyaçları olan birileri var mı? Bir yakınları var mı? Özel hayatlarında bir sıkıntı var mı? Özel hayatlarındaki o sıkıntı bu eve gelip e, işte maddi anlamda yani hırsızlık diyeyim yani hırsızlık yapmaları için vesile mi?
Kapalı.
Bir düşmanı var mı?
Kendi kapanıyor zaten, çarpıyor beni.
O kişinin belki belki Emel Hanım'ın
Ama kilitlemiyorum.
Düşmanı olmaz.
düşmanıydı.
Düşmanla alakası olmaz. Sadece para meselesinden dolayı eve gidilip bu cinayet işlenmiş olabilir.
Tabii ama şöyle, e, belki Emel Hanım'ı korumak için bu mücadeleye girdiler.
Bu
Yani her şeyi Emel Hanım'ın anlatması gerekiyor.
yani
Yaşamıyla ilgili ne varsa artık bunu gizleyebilecek bir durumu yok.
onun bir tek Emel Hanım'ın değil bence. Hafta sonu olan bakıcının da aynı şekilde.
Tabii tabii.
Ama he?
Selvi çok önemli burada. Selvi'ye rica ediyorum üç yıldır. iki yıl önce ilişki yaşamadığını söylüyor ya, iki yıl öncesine kadar. Selvi üç yıldır bizimle. Selvi'ye rica ediyorum, eğer birazcık hakkımız varsa Allah rızası için gelsin veya telefona bağlansın. Ben çok rica ettim. Bakın bir de ailesi zannediyor ki ben onu suçluyorum. Ben onu suçladığımı, ben suçlasaydım veya kardeşlerim, biz babam bu olay yaşandıktan sonra üç ay daha Selvi ile beraber baktık. O Selvi'yi o eve sokmazdık biz. Eğer ondan şüphelenseydik. Selvi de korkuyorsa lütfen sadece benim istediğim babamla amcamın şeyin babamla Emel'in arasındaki ilişkiyi söylesin. Aralarında. Çünkü o kadın o evde yaşıyordu. Bunları görürdü.
Yani e, başka biliyorsunuz iddialar da var. Hani arsayla ilgili arsayı almak isteyenlerin acaba yasa dışı yolu, yolla mesela gelip değil mi bunu hani hayatına son verip arsayı almak için değerli bir arsaymış.
O da bir ihtimal. Mümkün. Evet. Evet, evet. Mümkün. O da mümkün.
Onun için bir şey yapılmış mı? Akrabalarla yine e, yaşanan bir sıkıntı var ama niye yıllar sonra bilemiyorum ama olur mu? O da olabilir. Bak bunların hepsi olabilir. Emel Hanım için onların ölmesi çok mantıklı değil. Hem cezaevine girecek hem de yani yanında yattığı, e, uyuduğu, para aldığı bir yer. Ama nasıl Emel Hanım hangisi olursa olsun, hangi şart olursa olsun duymadı sorusunun cevabını, görmedi sorusunun cevabını arıyoruz. Bu arada Emel Hanım'ın muayene evrağında darp cebir bulgusu yok e, deniyormuş. Ben de çünkü rastlamadım ama bakalım beraber.
Ben size göstereceğim onu, bulurum, evet.
E, belki bizde olmayan bir evraktır. E, ona bir bakalım. Efendim... E, ay benim İzmirli kuzularım beklediler çünkü artık herkes birbirini bekliyor. Bu arada evet sizin de bir şeyiniz olacaktı. Son bir çağrınız olacaktı Emel Hanım'a ve Ceylan Hanım'a.
Evet. D N A'sını istiyoruz biz.
Buyurun.
Biz de olmasını istiyoruz.
Gelsinler.
Gelsin.
Gelsin Emel Hanım ya. Yarın gelsin mutlaka buraya. Gelmesini çok istiyorum ben.
O deliğinden çıksın, gelsin bu insanların karşısında cevabını versin.
Evet. Evet.
Saklanmasın deliklere.
Evet.
Her şeyde yüzde yüz onun parmağı var burada.
O erkek Fatma, o erkek Emel değil, erkek Fatma.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.